Peki ödemden nasıl kurtulacağız?
Ödemden nasıl kurtulacağız? Bunun için bir, mutlaka günde sekiz on bardak su içeceksiniz. İki, hareket edeceksiniz. Ne kadar vücudunuzu çalıştırırsanız dolaşım o kadar hızlanır ve vücuttaki dengeler o kadar yerine oturur.
Ödemi ama idrar yoluyla atmaktan bahsediyoruz biz sonuçta, değil mi?
Üç,
Yani normalde ter yoluyla.
İdrar yolu, nefes yolu, ter yolu, tabii vücut e, nefes yoluyla da e, ödemi kaybeder.
Ha öyle mi? Tamam.
Çünkü ak-, akciğerlerimizde de su kaybı oluyor. E, nem, nem, nefes, nefes de nem, nemli bir şey.
Güzel, bilmiyordum. Tamam.
<laughs> Bununla birlikte tabii ne yapacağız? Gün içinde otururken ayaklarımızı çok yere sallandırmayalım. Ayağımızın altına bir puf koyabiliriz ya da bir çöp sepeti gibi, eğer bir masa başı çalışanıysanız bu şekilde koyabilirsiniz.
Ha yüksekte dursun.
Ayaklarınız hep yüksekte dursun. Bu da iyi bir e, yöntemdir. Bir de özellikle egzersizden sonra ellerde şişme görülür. Birçok insan bundan çok dertlenir. Acaba ne oluyor, ben hasta mıyım diye. Hayır, bu normal fizyolojik bir şişliktir. Bundan hiç e, moraliniz bozulmasın.
Koşarken, yürürken falan olur böyle.
Evet, ellerimizi sürekli salladığımız için, kan göllendiği için bu ellerde şişme olur.
Evet.
Buna hiç moralinizi bozmayın.
Tamam.
Ama bu arada bir de hastalığa bağlı ödem var.
Hı hı.
Mesela kalp hastalıklarında, böbrek hastalıklarında, tansiyon hastalıklarında vücut su tutar. Bu da zaten hastalığa bağlı ödemin diğer semptomları da beraberinde vardır. İşte halsizlik, yorgunluk, nefes darlığı ve orada bacak ön yüzünüze parmağınızla bastığınızda derin bir çukurluk oluşabilir. Bu durumda mutlaka bir hekime danışmakta fayda var diyoruz.
Peki. Şimdi ödem atıcı birkaç tarifimiz var galiba.
Evet, e, başlayalım.
Başlayalım mı?
Hem ödem atıcı tariflerimizi.
Bir tane çayımız var, bir tane de...
İki çayımız var, iki de tatlı isteği, <laughs> tatlımız var.
Ha öyle mi? Ha tamam.
Çünkü tatlı isteği de çok fazla oluyor. Bütün benim hastalarım da işte doktor hanım bana hiçbir şey yeme deme ama tatlısız bir hayat söyleme diyorlar.
Ya evet ya.
Ee, evet, tatlı da güzel yani, sonuçta bizi e, mutlu eden e, bir yiyecek. Bunun için de hatta bir tane isterseniz bir irmik tatlısıyla başlayalım. Sonra ödem atıcı tariflerimize de devam edelim.
Tamam. Tamam süper.
Bunun için ne yapıyoruz?
Bir de şimdi böyle mesela normalde siz de denk geliyorsunuzdur herhalde. Size danışanlar da yaşıyorlardır. Şimdi ister istemez tabii ki bazı şeyleri çıkartarak başlıyorsunuz ya onların yeni özel diyetlerine. Ee, normalde aramadığımız bir şey olsa bile o çıkartılan şey bir insanda bir psikolojik bir etki yaratıyor herhalde. Ve hiç yem, aklım, normalde işte bir sene bile yemek aklına gelmeyecek bir şey.
Evet.
O hafta yasaksa eğer haftanın sonuna doğru onun peşine düşüyoruz değil mi?
Evet.
O neden?
İşte bu nedenle yasak olmasın, rejim bozulmasın.
Hı hı.
Bir noktada yiyorsanız bir noktada bunu dengelemeyi öğrenin. Sayarak yiyin, sayarak beslenin diyoruz.
Diyoruz.
Ee, bir de tabii şöyle bir şey var. Yani yemek gerçekten insanı mutlu eden bir şey. Ama biz çoğu zaman yemeği farkında olmadan yiyoruz. Yani duygularımızla, dürtülerimizle gördüğümüz için, ikram edildiği için, reklamını izlediğimiz için önünden geçerken ağzımıza atıveriyoruz. Ama burada önemli olan yerken düşünmek. Ben bunu neden yiyorum? İhtiyacım var mı yok mu?
Hmm.
Yemeği acıktığınız için yiyeceksiniz ve ne yediğinizin farkında olacaksınız. Kaliteli besinler alacaksınız. Devir artık bilimsel beslenme devri Burcu Hanımcığım.
Peki canımcığım.
<laughs> Duygusal beslenme devri değil artık devir bilimsel beslenme devri.
Ev değil, tamam.
Şimdi ben size,
Suçluluk duymadan tüketebileceğimiz bir irmik tatlısı mı?
evet, beslenebileceğiniz bir irmik tatlısı aslında.
Tamam. Hmm, güzel.
Yemek tabii ki zevk ama bununla birlikte vücudumuzun hücreleri için, organlar için onlara doğru yiyecek kombinasyonlarını göndermemiz gerekiyor. Beslememiz gerekiyor onları. Bunun için karbonat olarak irmiğimizi koyuyoruz. üç dört yemek kaşığı kadar irmik. Üzerine bir litre ya da yarım litre kadar, dört kaşıksa beş kaşıksa yarım litre, sekiz on kaşıksa bir litre süt koyabiliriz. Sütlü bir tatlı yapacağız burada. Şimdi bunun altı nasıl yanıyor?
Süt olarak farklı bir... Ben yakayım isterseniz. Sizi şöyle alayım mı?
Buyurunuz. Tamam.
Ee, hatta siz bana söyleyin, ben tarif yapayım isterseniz. Siz o tarafa doğru alayım.
Olur.
Benim durduğum tarafa doğru.
Olur. E, evet, bunun ikisini karıştıracağız ve içerisine altı tane hurmamız var. Hurmaların kabuğunu çıkarıp bir gün önceden onları güzelce ya da birkaç saat önceden haşlayabiliriz. Kabuklarını çıkarıp e, çekirdeklerini de soyarak hurmalarımızı da içine atalım. Tatlı olarak bu bir tat verecek.
Buyurun.
Efendim size şu, ben bu tarafa mı geçeyim?
Buyurun. Tabii yok, engel olmayayım siz çünkü seviyorsunuz ya onu hazırlamayı da.
Heh, tamam.
<laughs> Ne koydunuz orayı kaçırdım ben bu arada.
Evet. Şimdi burada
İrmik koyduk, süt koyduk. Sütün yerine başka bir şey koyabiliyor muyuz?
süt, sütle yapılıyor. Bu başka bir şey koymuyoruz. Süt, irmik yok.
Yani süt yerine geçebilecek başka bir şey mesela.
Süt yerine yok.
Ha tamam tamam okey.
Hayır, hayır. Süt. Yani sütlü tatlı oluyor.
Tamam. Ayça Kaya bize e, özellikle ödem, <laughs> ödeme savaşı açtığımız için bu bölümde e, tatlı krizine falan da girdiğimiz zaman özellikle bize yardımcı olabilecek suçluluk duygusuna uzak bir şekilde tüketebileceğimiz bir irmik tatlısı tarifi veriyor. Onu ben karıştırmaya devam edeyim mi siz isterseniz?
Oha. Aslında bu oldu bile Burcu Hanımcığım.
Tamam.
Bunun altını bence kapatalım ve üzerine diğer ekleyeceklerimizi ekleyelim. Şimdi bir yardım ederseniz nasıl kapanıyordu bu?
Tamam.
Şur- şuradan kapanıyor.
Öyle oradan kapanıyor.
Tamam. İçerisine ananas koyacağız. Ananasın içerisinde bromelin dediğimiz bir enzim var. Bu da aynı zamanda ödem atmaya çok çok faydalı. Sonra üzerine birazcık vanilya ekliyorum. Pişmeye yakın bu şekilde.
Ya altını kapattıktan sonra.
Evet, azıcık böyle bir tatlı kaşığı kadar bir vanilya koyuyoruz. Birazcık da bal ekleyebiliriz. Biraz daha tatlı olsun böyle sadece.
Mesela ananas koymamızın sebebi hani şey diye ödeme savaş açan başlıca meyvelerden bir tanesi.
Evet, ödem konusunda da faydası olur.
Tamam.
Aynı zamanda ananas çok iyi bir lif kaynağıdır ve daha uzun süre tok tutar.
Hı hı.
Öyle bir tatlı ki bunu yediğinizde hem tatlı ihtiyacınızı alacaksınız hem de uzun süre tok kalacaksınız. Bir sonraki öğündeki yeme ihtiyacınız daha daha az olacak.
Hı hı.
Bu şekilde hazırladığımız sütlü tatlımızı servis kabına koyuyorum ve üzerine Hindistan ceviziyle süslüyorum.
O kadar mı? Servis kabı kadar yani işte bir yarım bardak, yarım su bardağı kadar falan gibi bir şeyden mi bahsediyoruz?
Bu kadar. Evet, bu gördüğünüz gibi yani iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı kadar Koyduğumuzda biraz tabii kötü göründü ama
Hı hı. Ben onu temizlerim isterseniz. Siz buraya geçerseniz hallederim ben.
öyle mi? <laughs> Tamam, ben buraya bırakayım.
Tamam.
Biraz servis konusunda başarısız olduk gibi.
Estağfurullah, ne demek. Sizin bir çay tarifiniz de var.
<laughs>
Ben onu hazırlarken isterseniz şöyle, bu mudur?
Evet, şimdi ödemlerinizden çok yakınıyorsanız eğer su içelim ama su içerken de ara ara bir bitki çayı hazırlayıp bunu da sık sık tükettiğimizde vücudumuzdaki şişliklerin azaldığını göreceksiniz.
Hı hı.
Ee, sıcak suyumuzun içerisine yaklaşık bir litre kadar kaynatılmış suyumuzun içerisine biraz kiraz sapı koyuyoruz. Bunu bütün gün boyunca içebilirsiniz. Lütfen bu tarifimizi not ediniz. İçerisine yarım bağ kadar maydanoz yaprakları koyuyorum. Yeşil elma dilimleri, hatta sonrasında elmaları da güzelce yiyebilirsiniz. Biraz tabii ananas çok güçlü bir diüretik etki gösterdiği için, vücutta ödem azaltıcı etkisi gösterdiği için ananas kabuklarını içerisine koyuyorum. Taze zencefil olmazsa olmazımız. Bir yemek kaşığı kadar yeşil çayımız, bir tutam kadar mısır püskülümüz ve bir tane de kabuk tarçınımızı içerisine bu şekilde koyuyoruz. Bu çayı sabahtan bu şekilde hazırlayın ve akşama kadar ara ara böyle bir bardak üzerine, hatta isterseniz yarım limon da sıkarak içebilirsiniz. Şişkinliğinizin inanılmaz azaldığını göreceksiniz. Tarifler bizden, uygulamalar <laughs> sizden. Evet, ödem çayımız da burada.
Bunu soğukta tüketebiliyoruz.
Soğuk, sıcak her şekilde tüketebilirsiniz. Elmalarını da dediğim gibi üzerine biraz daha tarçın ekleyerek rahatlıkla yiyebilirsiniz.
Tamam, ben buna biraz Hindistan cevizimi koydum.
Hindistan cevizimizi ekliyoruz.
Tamam. Bu tatlımız hazır.
Çok hafif.
Ne içine ne koyduk, ben onu kaçı, karış, kaçırdım bu arada.
İçinde yeşil çay var, mısır püskülü var.
Yeş, yeşil çay.
Yeşil çay burada.
Tamam. Tamam.
Mısır püskülümüz var, kiraz sapımız var, zencefilimiz, zencefilimiz var, ananas kabuklarımız var, yeşil elmamız var, maydanoz var. Yani bir de kabuk tarçınımız var. Ödemle ilgili ne kadar faydalı içecek varsa, bitki varsa hepsini bu çayımızın içerisine koyuyoruz ve gün içerisinde rahatlıkla üç dört bardak kadar içebilirsiniz.
Hı hı. Demlemesine kadar bekleyelim. Ben birazdan içeceğim de o yüzden.
sekiz on dakika kadar bekleyebilirsiniz.
Ha, tamam peki. Sonuna doğru.